Bu etkinliğin sonuna dair, sonunda bir genel değerlendirme yaptığınızda neler söylemek istersiniz?
Sanıyorum tabii ki birçok insan geldi. Aslında beklediğimizin de daha üstünde sayı olarak da geldi. Aynı zamanda katılımcılara baktığımızda da hem çocuklar hem yetişkinler hem de farklı yerlerden, farklı gruplardan insanların geliyor olması bence iyi bir tepki alanı oluştuğunu düşünüyoruz. Ve bizim amacımız da zaten buradaki Karaot'taki bu yeniden gündeme getirilmiş olan bu çekek olayının insanlar açısından ne kadar önemli olduğunu, özellikle buradaki alanın yani bir toprak ya da bir bölgeden daha öte insan hayatının çok daha değişik ya da hayvan canlı hayatının, canlı olmayan bütün hayatın aslında ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya çalıştık. Sanıyorum burada insanlar hem eğlendiler hem katılım aldık hem bu arada bize gelen tepkiler de çok iyiydi. Yani en azından kendi kişisel anlamdaki görüşümü söylemem gerekirse biz başlangıçtaki kurmaya çalıştığımız amaca ulaştığımızı düşünüyorum. Bu anlamda söyleyebilirim.
Merhabalar. Bugün Hızır'la İlyas'ın buluştuğu günde, Hıdırellez günde Fethiye'deki doğa ve çevre severlerle bir araya geldik. Bugün aslında şunu gördük. Fethiye'deki çevre ve doğa severler bizim beklediğimizden daha kalabalıkmış. 500, 400, 500 diye yola çıktığımız yerde bugün ortalama 1000 tane vatandaşımızla beraber Karaot plajında kucaklaştık. Buranın siyasi ve detaylarına girmeden bugün buradaki vatandaşların birlik beraberliği üzerinden aslında biz baz alarak bir gündem üretmeye çalıştık. Çünkü Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan şey durumlar ve olaylar karşısındaki birlik beraberlik hassasiyettir. Bugün de bu hassasiyette burada 1000'e yakın vatandaşımızla buluştuk. İnanıyoruz ki bu devamlılığı çevre olaylarına gösterdiğimiz tepkiler sırasındaki eylemlerde de bu birlik beraberliği inşallah bir araya getireceğiz. Sizlere de çok teşekkür ederim. Tüm muçep kurumlarına da çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.